Milli Eğitim Bakanı, partili Cumhurbaşkanı, yani daha doğrusu bir partinin genel başkanını posterlerini okullarda asarak ne yapmaya çalışıyor? Yani bize bunu net bir şekilde söylesin. Daha önce partili Cumhurbaşkanlığı yoktu. Cumhurbaşkanlarının posterleri eğitim alanlarında asılmıyordu. Şimdi partili Cumhurbaşkanlığı, bir partinin genel başkanı olan bir cumhurbaşkanının posterinin asılması bir siyasi yaklaşım değil midir? Bir de bu durumu böyle kendince hani sanki normal bir şeymiş gibi anlatmaya çalışıyor ya. Ona bitiyorum ben ya. Buyurun izleyin.
Birliğimizi, beraberliğimizi temsil eden Sayın Cumhurbaşkanımızın okullarımızda görünür olmasını istedik.
Yani sen istediğin şeyi yapacaksın diye bir kaide yok. Bir kriter var, bir kural var. Yani ben bunu istedim ya da bizler bunu istedik diye bir açıklama olamaz. Bir sebebi olmalı. Yani sebebi şu an sizin anlattığınız şeyse o da bana mantıklı gelmiyor.
%50'nin üzerinde bir oyla seçilmiş bir cumhurbaşkanıdır. Bunu kabul etmemek demokrasiye, milli iradeye, milletin iradesine saygısızlık demektir.
Lütfen algı yaratmayalım. Bizler Cumhurbaşkanı Cumhurbaşkanı değildir demiyoruz. Bizler Cumhurbaşkanı partili bir Cumhurbaşkanı olduğu için, bir partinin genel başkanı olduğu için posterinin okullarda olmaması gerektiğini söylüyoruz. Yani mantıken söylediğimiz şey ile sizin burada söylediğiniz şey arasında dağlar kadar fark var.
Bunu kabul etmemek Cumhuriyet'in temel değerlerine karşı çıkmaktır. Cumhuriyet'in temel değerlerini kabul etmemek demek.
Halen aynı şeyleri söyleyip duruyor. Demek ki bazı şeyleri bazı kişilere anlatmak mümkün değil. Bizler bunu anladık.